Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimiz hem kolay hem de çok görünüm olarak çok güzel bir model. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kar topu, bebeğini. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 4 ilmekten oluşuyor. İlmeklerimi şişime attım. Şu an şişimde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ilmek var. Hemen lastik uygulamadan modelimi kurmaya başlayacağım. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz buyurun hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzünden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi birinci sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Ön yüzde ve birinci sıradayız. Lastik uygulamıyorum modeli yaparken. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Şimdi ben birinci sırada ve ön yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Son kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Birinci sırayı bütün ilmekleri düz örerek tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 4 ilmek ters. 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 4 ilmek ters. 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Bu iki ilmeklerimiz haroşa olacak. O yüzden ön yüzde de arka yüzde de her zaman düz öreceğiz.
İkinci sırayı tamamladım arka yüzden. Şimdi tekrar ön yüzde üçüncü sıradayım. Şimdi üçüncü sıra ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Dediğim gibi bu iki düz ilmeklerimiz bunlar hep haroşa olarak devam edecek. Şimdi sırada 4 tane düz ilmeğimiz var. Bu 4 tane düz ilmeklerimizde yerlerinde kaydırma yapacağız. Şu içerideki ilmekleri dışarıya, dışarıdaki ilmekleri içeriye alacağız. Yani şöyle 4 düz ilmeğimin ikincisini şöyle sağ şişime alıyorum, dışa doğru alıyorum. Dıştakini içe doğru alıyorum. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum ve düz örüyorum iki ilmeğimi de. Şimdi burada yine aynı işlemi, kalan iki düz ilmeğimde de aynı işlemi yapıyorum. İçerideki ilmeğimi dışa, dıştaki ilmeğimi içe alıyorum. Yani ikinci ilmeğimi sağ şişime, birinci ilmeğimi sol şişime alıp şöyle yerlerini değiştiriyorum ve yine düz örüyorum iki ilmeğimi de. Yani iç kısımdakileri dışa, dış kısımdakileri içe kaydırmış olduk. İki tane haroşa ilmeğimi örüyorum, düz örüyorum. Yine 4 tane düz ilmeğime geldim. Yine aynı işlemi yapıyorum. İçerideki ilmeklerimi dışarıya, dışarıdaki ilmeklerimi içeriye kaydıracağım. Şimdi ikinci ilmeğimi sağ şişime alıp birinci ilmeği sol şişime alıp şöyle arka tarafa alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum ve ikisini de düz örüyorum. Yine şu iki düz ilmeğimde de aynı işlemi yapıyorum. İkinci ilmeğimi şöyle sağ şişime alıp birinci ilmeğimi sol şişime alıyorum. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. İçerideki ilmeği dışarıya doğru kaydırmış oldum. Yine iki tane düz örüyorum haroşa ilmeklerim. Ve son kez yine 4 tane düz ilmeğimize aynı işlemi yapıyoruz. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimle şöyle yerlerini değiştiriyorum. İçerideki ilmeğimi dışarıya kaydırdım. Aynı şekilde yine içerideki ilmeğimi dışarıya alacağım. Kaydırıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Ve iki düz haroşa ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sıra ve arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine iki tane düz, 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. Bu iki ilmekler bizim haroşa ilmeklerimiz.
4 tane ters. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 4 ters. 1, 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. 2 düz ve kenar ilmeklerimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın bu iki ilmeklerimiz hep haroşa şeklinde devam ediyor. Ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. Haroşa ilmeklerim bunlar. Şimdi 4 tane düz ilmeğimize geldik. Birincisini düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve yine bir tane düz ördüm. Yani bu 4 düz ilmeğin birincisi düz, 2 tane ortadaki ilmekler ters, sondaki ilmeği yine düz örüyorum. 2 tane düz haroşa ilmeklerimi örüyorum ve yine dörtlü ilmeğe geldik. Birini düz ördüm, birinciyi, ipi bana doğru aldım. 2 tane ters. İpimi arkaya aldım. Yine sonuncuyu, dördüncü ilk düz ilmeğimi de düz ördüm. Aradaki iki haroşamı örüyorum. Yine 4 tane düz ilmeğime geldim. Birincisini düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ters. Ve dördüncü düz ilmeğimi de yine düz örüyorum. 2 tane haroşamı düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp 5. sırayı tamamladım. Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine 2 tane düz, 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. 2 tane düz, ipi bana doğru aldım. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz, 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 düz ve kenar ilmeğimi de örüp son sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Ama şu an tabii çok da anlaşılmıyor. Bir kez daha birlikte hızlıca kuralım. Daha anlaşılır olur. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da göstereceğim size. Orada da daha belirgin göreceksiniz. Şimdi tekrar aynen ilk başta yaptığımız işlemleri sırasıyla tekrarlayacağız. Birinci sırayla başlıyoruz. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Aynen ilk sırada yaptığımız gibi modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Birinci sıradayız ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum bu sırada.
Sıramı tamamlayıp geliyorum. Bütün ilmeklerimi düz ördüm, geldim. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz, 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4. 2 ilmek düz, 1, 2. İpi bana doğru aldım. 4 ters. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz haroşa ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi yine 4 tane düz ilmeğimizin olduğu kısma geldik. Aynen şurada 3. sırada yaptığımız gibi şurada içteki ilmekleri dışa, dıştaki ilmekleri içe kaydıracağız. Şöyle ikinci düz ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci düz ilmeğimi onun arkasına şöyle takıp yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini de düz örüyorum. Şimdi kalan iki ilmeğimde de yine aynı işlemi uygulayacağım. Şu iç kısımdaki ilmeği dışa, dıştaki ilmeği içe alacağım. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıp birinci ilmeği sol şişime takıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini de düz örüyorum. Ve aradaki iki tane haroşamı düz örüyorum. Yine bu dörtlü düz ilmeğimizde aynı işlemi uyguluyorum. İçerideki ilmeği sağ şişime alıyorum. Dıştaki ilmeği de iç kısma kaydırıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Aynı şekilde burada da aynı işlemi uyguluyorum. İkinci ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeği sol şişime takıyorum. Yerlerini değiştirerek ikisini de düz örüyorum. Aradaki iki düz ilmeğimi örüyorum, haroşalarımı. Ve son kez yine ilmeklerin yerlerini kaydırma işlemi yapıyoruz. İkinci ilmeğimi alıyorum. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. İkisini de düz örüyorum. Yine aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. İçerideki ilmeği dışa, dıştakini içe kaydırıyorum ve düz örüyorum. İki tane düz haroşa ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum.
Arka yüzde ve 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Dediğim gibi bunlar bizim haroşa ilmeklerimiz. Bu iki ilmek düz ilmekler. Ön yüzde de arka yüzde de her zaman düz örüyoruz. İpi bana doğru aldım. 4 ters. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz. İpi bana doğru aldım. 4 ters. 1, 2, 3, 4. İpi arkaya aldım. 2 düz. İpimi bana doğru aldım. 4 ters. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 düz ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamlamış oldum. Modelimiz daha belirgin hale gelmeye başladı. Şimdi ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum haroşalarımı. Şimdi 4 tane düz ilmeğime geldim. Birinciyi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Ortadaki 2 ve 3. ilmeklerimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 4. ilmeğimi yine düz örüyorum. Yani 4 tane düz ilmeğimin birincisi düz, 2 ve üçüncüsü ters, dördüncüsü düz. Aradaki iki haroşa düz ilmeklerimi örüyorum. Yine şu dörtlü düz ilmeğe gelince bir düz, ipi bana doğru aldım, 2 ters ve bir düz örüyorum. Aradaki haroşa ilmeklerimi 2 düz örüyorum. 4 düze geldiğimde yine bir düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 2 ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir düz daha örüyorum. Ve kalan iki haroşa ilmeklerimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde 6. sıradayız ve son sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 4 ilmek ters. 2, 3 ve 4. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 4 ilmek ters. 2, 3, 4.
2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım ve modelimizi iki kez kurup tamamlamış olduk. İkinciyi de 6 sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. Görünümü de oldukça güzel bir model. Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm parçayı da size göstermek istiyorum. Pembeye de çok yakıştı. Oldukça güzel oldu. Şöyle her açıdan görmenizi istiyorum. Modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Bakın, beyazla da çok güzel yakıştı. Pembeyle de oldukça güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, bebek battaniyelerinde, atkı berelerde birçok yerde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.